Ah Cicciobello, eşyaların çok dağılmış. Bunları toplamamız ve düzenli olmamız gerekiyor. Neyin var Cicciobello? İyi misin? Yoksa hasta mı oldun? Arkadaşlar, sanırım Cicciobello hasta olmuş. Cicciobello'yu iyileştirmemiz gerekiyor. Bize yardım eder misiniz? Birlikte onu iyileştirelim. İlk olarak göğsünü dinlemek için stetoskopa ihtiyacımız var. Steteskop nerede olabilir? Odanın etrafına dikkatlice bakalım. Bu aksesuarlardan hangisi sizce Cicciobello'nun stetoskopu olabilir? Dikkatlice bakın. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Stetoskopu bulabildiniz mi? Bulduysanız söyler misiniz? Evet, sizi duydum. Tebrikler çocuklar. Sizin yardımınızla Cicciobello'nun steteskopunu bulduk. Şimdi Cicciobello'nun göğsünü dinleyebiliriz. Cicciobello biraz hasta olmuş. Ona yardımcı olmalıyız. Üstelik yanakları da kızarmış. Sanırım ateşi de var. Cicciobello'nun iyileşmesi için bakıma ihtiyacı var. Şimdi de ateş ölçeri bulmamız gerekiyor. Ateş ölçer nerede olabilir? Hadi şimdi de ateş ölçeri bulalım. Stetoskopu bulmamıza yardımcı olduğunuz gibi yeniden yardım eder misiniz? Birlikte ateş ölçeri bulalım ve Cicciobello'nun ateşini ölçelim. Dikkatlice bakalım. Acaba hangisi Cicciobello'nun ateş ölçeri olabilir? Bu mu sizce? Sanırım bu değil. Peki ya bu? Bu mu? Bu mu sizce? Ateş ölçeri bulabildiniz mi? Bulduysanız söyler misiniz? Evet, işte bu. Tebrikler çocuklar, harikasınız. Yardımınızla Cicciobello'nun ateş ölçerini bulduk. Şimdi Cicciobello'nun ateşini ölçebiliriz. Tatlı Cicciobello hasta olmuş ağlıyor. Ateş ölçeri kırmızı oldu. Ateşi var. Ona yardımcı olmalıyız. Cicciobello'nun daha iyi hissetmesi için vitaminini, şurubunu ve ballı sütünü de bulmamız gerek. Hadi onları da bulalım. Ballı sütü, vitamini ve şurubu bulduğunuzda bize söyler misiniz? Birlikte bulalım. Bunlardan hangisi ballı sütü acaba? Sanırım bu turuncu biberon vitamini değil mi? Evet, doğru bildiniz. Şimdi Cicciobello'yu iyileştirmek için ona vitaminini verelim. Afiyet olsun güzel bebeğim. Aa, ama hala ağlıyor.
Sanırım vitamini yeterli olmadı. Ballı sütünü ve şurubunu da içirelim. Bunlar seni daha iyi hissettirecek. Evet, şurubu ve ballı sütü de burada. Hadi içirelim ve iyileşmesine yardımcı olalım. Oh, afiyet olsun Cicciobello. Aa, hala iyileşmemiş. Cicciobello çok mutsuz. Sanırım artık iğne yapmamız gerekiyor. Hadi birlikte Cicciobello'nun iğnesini bulalım. Nerede bu iğne? Evet, iğneyi de bulduk. Tebrikler çocuklar. Cicciobello'nun iyileşmesi için çok yardımcı oldunuz. Birlikte şimdi Cicciobello'ya iğne yapacağız ve bu ona çok iyi gelecek. Onu tamamen iyileştireceğiz. Bu biraz acıtabilir. Ama sonra kendini çok daha iyi hissedeceksin Cicciobello. Üstelik arkadaşlarımız da bize çok yardımcı oldular. Seni iyi hissettirmek için ellerinden geleni yaptılar. Teşekkürler arkadaşlar. Cicciobello bebeğin sevgiye ihtiyacı var. Bakın mışıl mışıl uyuyor. Saçlarını okşayalım. Yaptığımız her şey ona çok iyi geldi. İlacını aldıktan sonra yanaklarının da kızarıklığı geçti gördüğünüz gibi. İşte bebeğimiz iyileşti. Artık çok mutlu ve sağlıklı. Güzel güzel rüyalar gör Cicciobello bebeği. Cicciobello bebeğin iyileşmesinde bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizin sayenizde hem Cicciobello bebeğin aksesuarlarını topladık hem de Cicciobello bebeği iyileştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.